Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir setinden ve oyuncularından yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler getirdim. Bugün sette çekim yoktu arkadaşlar. Repo günüydü ve oyuncularımız birlikte eğlendiler, Mardin'i gezdiler ve yepyeni karelerini sevenleriyle paylaştılar. İşte arkadaşlar, bugünkü repo gününden olan oyuncularımızın paylaşımlarını ben de sizlere takdim ediyorum. Eğer Uzak Şehir'le ilgili bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.